Gelebilirsin.
Zihninle değil, kalbinle güvenirsin karşındakine. Zihin unutsa bile kalp hatırlar. Takip edersen senin kalbinde hatırlar belki.
Evet Aliço Bey, duygularınızı alabilir miyiz? Neler hissediyorsunuz?
Teyze, beni neden çekiyorsun?
Bizde gelenektir Aliço'cum, arşiv tutarız. Bana inanmıyorsan dayına sor.
Doğru söylüyor. Böyle bir sürü kaydımız var bizim.
Tamam, ne anlatacağım?
Mesela bugün okulda neler yaptığınızı anlatabilirsin. Neler yaptın bugün okulda?
Bugün güven oyunu oynadık. Çok değişikti.
Oo, ilginçmiş.
Sizinle de oynayalım mı?
Ne dersin?
Olur.
Tamam o zaman siz oynayın, ben çekeceğim. Neler yapıyoruz şimdi Aliço?
Önce dayımla ben oynayayım.
Anlaştık.
Ben kendimi bırakacağım, sen de beni tutacaksın.
Bakalım ne kadar güveniyorsun bana. Hadi.
Bak nasıl güvendim sana, gördün mü dayı?
Benim de böyle dayım olsa ben de güvenirdim.
Sıra sende Hira abla. Sen kendini bırak, dayım seni tutacak.
Gerek var mı ki? Bence gerek yok.
Aa, oyun bozanlık yapma ama yengeciğim. Hadi çekiyorum.
Hadi ama Hira abla.
Tamam peki.
Sana karanlıkta da yolunu bulabileceğini söylemiştim. Hem her gece sabaha kavuşuyor. Eninde sonunda güneş doğuyor. Hatırlıyor musun? Gece ne kadar karanlık olursa olsun sabah var. Güneş var. Hangi karanlık güneşin aydınlığıyla baş edebilir?
Bu kadarı da çok fazla.
Bu gibi durumlarda EKT adı verilen elektroşok tedavisi uygulanabilir. Tabii burada uygulanacak olan kliniğin şartları, uygulayacak olan doktorun niteliği çok önemli.
Bakalım bir bitkiye dönüştüğünde ne yapacaksın? Seni o geldiğin mezara geri göndereceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.